Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Trabzonspor'un Aytemiz Alanyaspor ile oynadığı maçı değerlendireceğiz. Arkadaşlar önce şöyle bir başlayayım. Biliyorum biraz geç video çektim. Onun sebebi de arkadaşlar hafta içi sınavlarım vardı. Yani ona çalışmaktan ya fırsat bulamadım diyelim. Ama yarın Erzurumspor maçını değerlendireceğim. Bundan en azından emin olabilirsiniz arkadaşlar. Ya arkadaşlar yani maçın neresine geleceğim edeceğim bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten yarrak gibi bir top oynattılar gerçekten arkadaşlar. Ya vallahi de billahi de yüz dakika boyunca isabetle şut çekmeyi bırak, kaleye şut çekilmiş bir Afobe var. Ya bütün gollerin içinde olan da bir Serkan var amına koyayım ya. Oğlum Serkan, ben hayatım boyunca senin kadar kötü bir savunma yapan adam görmedim yemin ederim ya. Ya arkadaşım bu adam, şu Serkan denilen arkadaş her ayağına topu aldığı zaman çalım deneyince maalesef biz topu kaptırıp gol yeme oranımız yükseliyor arkadaşlar. Gerçekten yani ya kardeşim niye çalım atıyorsun ya? Git topa vur amına koyayım. Ya size yemin ederim şu Serkan yerine Hüseyin de orada başlamış olsaydı belki atağa çıkamayacaktık ama atak da vermeyecektik arkadaşlar. Ben buna en azından emindim yani. Ya arkadaşlar Ya arkadaşlar Hüseyin denen şahıs var biliyorsunuz yedek kulübesinde. Lan o bile anasını satayım yedek kulübe o kadar iyi maçı okuyor ki arkadaşlar. Ya arkadaşlar Malatyaspor'un az çok Hüseyin'i izlediniz siz de. Gördünüz. Ya adam anasını satayım hiç top sürmedi arkadaşlar. Yani adam hiç top sürmedi. Ya defansta Vitor Edgar veya kime verdiyse artık ona bir pas attı. Ya da arkadaşlar topa vur geçsin amına koyayım. Gol yememizden iyidir dedi ya. Ya kardeşim sen neden bunları yapmıyorsun ya? Ya arkadaşlar vallahi bunun o Serkan'ın kredisi doldu. Vallahi şu amına koduklarını Pereira'da yolladılar. Vallahi gül gibi adam yolladılar ya. Ya bana kalsa adam almadan bile daha iyiydi yani arkadaşlar. Jordi Alba Barcelona'nın sağ beki. Jordi Alba gerçi o sağ bek, sol bek miydi? Onu da hatırlamam. Ben de akıl mı kaldı ya? Ya arkadaşlar. Ya ama hadi neyse arkadaşlar, Serkan'ı mecburiyetten oynattın diyelim. Hadi Afobe'yi forvetin yok diye oynattın diyelim. Lan amına kodum Baker'ı ne diye oynattın lan? Aa manyağa bak ya. Vallahi zır deli manyak anasını satayım ya. Ya arkadaşlar <laughs> ya sinirlenmeyeyim diyorum, sinirlenmeyeyim diyorum ama dayanamıyorum arkadaşlar. Ya senin yedek kulübünde Flavio var, Abdülkadir Parmak var. Sen niye bunları oynatmıyorsun da gidip en, en kötüsünü oynatırsın be adam ya. Ya gidip Sefa'yla başlasan daha az karlı çıkardık yani o maçtan biz. Ya daha az zararla çıkardık yemin ederim arkadaşlar ya. Allah Allah ya. Ya arkadaşlar Trabzonspor'un şu anki sıkıntısı takım oyunu denen bir şey yok. Yani gidip ben şu adamla bir verkaç deneyeyim, şu adama pas atayım, bir de o şansını denesin. Yok amına koyayım. Önüne ayağına topu alan ya çalım atıp kaleye vuruyor ya da hiçbir şey yapmıyor arkadaşlar. Topu kaptırıyor, gelip bize koyuyorlar arkadaşlar. He. Ya arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, Trabzonspor'un on biri Baker zaten Afo arkadaşlar Djaniny mecburiyetten, çünkü bildiğiniz üzere amına kodumun Djaniny ya Allah çarpsın Djaniny olsa belki de bu maç üç üç bile bitebilirdi yani. Arkadaşlar iki bir biliyorsunuz Bakasetas'ın golü geldi ve ondan sonra valla bir iyi oldum ya, kendime geldiğim gibi bir şey oldu arkadaşlar. Çünkü dönerim araya üstü on dakika uzatma verince vallahi ben böyle hatta üç iki yapacağız ya dedim. Adamlar gitti üçün birini bize verdi arkadaşlar. Ulan Alanyaspor seneye bekle lan. Oğlum seneye bekle, senin amına koyacağız. Bekle. Neyse arkadaşlar zaten bu kadar mecburiyetten çıktı. Ya arkadaşlar vallahi bu Alanyaspor arkadaşlar bizi düşün bak, bunun bu bir babakarı yoktu yani arkadaşlar. Düşünsene bir de bu herif vardı diyelim. Ya vallahi ya arkadaşlar zaten çoğunu sakatlıktan dolayı mecburiyetten çıkardı. Siopis de fiziksel olarak hazır değilmiş. Siopis kardeşim. Siopis, Siopis adamın adını hayır yok amına koyayım ya. Ya vallahi abi şu arka <laughs> Siopis'in suratını görünce vallahi ağzıma şöyle çakasım geliyor ya. Ya neyse arkadaşlar. Ya vallahi billahi ya vallahi uğursuz bir takım şu Alanyaspor ya. Bu takıma karşı bizim bir şansımız tutmuyor arkadaşlar. Vallahi. Neyse arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar çıkabilecek en kötü kadrosuyla çıktı var ya, en kötü, en en bak en en kötü kadrosuyla çıktı arkadaşlar. Ona rağmen geldi izlendi. Vallahi helal olsun. Burada çok iyi bir analiz yapmış Çağdaş Hoca. Vallahi yürekten gönülden tebrik ediyorum. Ab-, artık Abdullah Hoca da kafasındaki koyunları saysın arkadaşlar. Sabır ya al. My adam. İşte arkadaşlar bu da üçüncü gol. Mubancı kardeşim. Vallahi çok güzel bir orta kesti. Vallahi Davidson da vurdu gol attı var arkadaşlar. Bu Davidson vallahi çok değişik bir adam. Vallahi var ya, adam futbolunu çok beğendim ben. Ya adam adam ayağında iki kere top aldı, ikisi de gol oldu amına koyayım. Bizde böyle bir adam yok ki. Yani ben tek bir alışta ben ayağıma topu aldım diyelim ya arkadaşlar. Gidip gol yapayım, bizde böyle bir adam yok. Adam var ya maçta iki kere topla buluştu hemen hemen. İkisinde de vallahi gol attı arkadaşlar. Allah helal olsun. İki şut iki gol. Vallahi yürekten gönülden tebrik ediyorum seni Davidson. Evet arkadaşlar, bu da penaltı pozisyonu ki bana göre penaltı değil arkadaşlar. Onu size söyleyeyim de. Yani o bana göre penaltı değil. Çünkü adamın ayağından kendi eline çarpıyorsa bu bir penaltı değildir. Artık yani Alanyaspor nasıl olsa yeniyor mu dedi artık, ne bileyim ben artık yani. Onun için bir penaltı vereyim, bir beleş gol mü vereyim bunları dedi artık hakem. Bilmiyorum, nasıl olsa Trabzon kötü oynuyor mu dedi. Nasıl olsa bu mallar gol atamaz mı dedi hakem. Öyle bir şey dedi herhalde arkadaşlar. Neyse bu penaltıyı da vereyim dedi. Öyle sevap olsun diye.
İşte böyle arkadaşlar. Vallahi Anastasios ama var arkadaşlar bak. Ya, ya ben şurada var ya Bakasetas'ı da bir çift lafım alacak şimdi. Ya birader sen şu takım, pardon arkadaşlar. Birader sen şu takımda iki yıl oynamışsın Alanyaspor'da. iki yıl oynamışsın. Lan ne yapıp ne etmeyeceğini hiç mi bilemedin lan? Ulan şu adamlar şuradan gelir bize hiç mi demedin lan? Ulan senin neyse arkadaşlar şimdi ağzımı da bozmak istemiyorum ama yani arkadaşlar yani hiç mi takımı tanımadın amına koyayım ya? Ya git bir taktik maktik ver bizi ona göre oynayalım yani. Aa, Bakasetasçı yani ne yapıyorsun ya? Allah Allah ya, manyak mı nedir arkadaş, çattık ya. Ya vallahi ya. Ya arkadaşlar vallahi bunlar adamı hasta eder ha. Neyse. Ee, bu da Davidson'un golü. Vallahi burada Vitor Hugo'ya da Allah razı olsun. Adama beleş bir gol verdi. Yani orada toptan kaçarak hayatın en büyük işini becermişti gerçekten. Maşallah burada Serkan yine piyasada yok. Serkan nerede amına koyayım onu da bilmiyorum. Neyse arkadaşlar Serkan nerede artık umurumda bile değil. Allah belasını vermesin. Evet arkadaşlar bu da ya yine Serkan, yine Serkan, yine Serkan. Ya kardeşim şimdi sen neredesin? Bir şey heh, ne yapıyorsun orada? Şş, Uğur ne yapıyorsun oğlum? Çay kahve istiyor musun? Ya birader manyak mısın nesin ya? Boş alandan ne diyorsun? Git adam tut, git şu kafayı vuran hıyarı tut. Bir şey yap. Onun arkasındaki kim? Vitor Hugo mu? Kim o? Evet Vitor Hugo. Ya Vitor Hugo kusura bakma ama yani sen ne yapıyorsun ama ya? Var ya şu Trabzonspor'un yani Abdullah Avcı döneminde o kadar maçını izledim. Belki de en kötü savunması bu maç yaptı arkadaşlar. En kötü. Haftaya da Vitor Hugo da yap. Yarrağı yedik. Neyse olmasın, o da gitsin bir dinlensin. Belli ki kafasına saksı falan düşmüş. Yani böyle oynamaz arkadaşlar. Bunu baştan söyleyeyim de yani. Vallahi git bir soğuk duşta bir şey mi aldı yani, bir soğuk su için yani arkadaşlar. Ya ya yine Serkan, yine Serkan. Ya arkadaşlar şu maç Serkan, Baker, Afobe var ya, bu üçün ne yaptığını anlamadım. Hadi neyse Ekebo'nda bir form düşüklüğü var ya, onu kabul ediyorum şimdi. Batan Bakasetas'ı çok iyi tanımış ama Bakasetas sen Çağdaş Atan ve takımı iyi tanıyamamışsın yani, onu baştan belirteyim. Yani öyle çok Bakasetas çok yalnız kaldı. Yani arkadaşlar o kadar kişi arasında yine Bakasetas'ı gösteririm ben yani Trabzonspor takımı içinde. Kimin daha iyi oynadı yine Bakasetas derim. Çünkü adam çok yalnız kaldı. Birkaç şutu var. Çıkardı bildiğiniz üzere. Vallahi o Serkan da ne bileyim yani maraton oynasa belki de yerde yani onu adam arkadaşlar. Bir tane şutu var arkadaşlar. Çok güzel vurdu da Bakasetas. Vallahi arkadaşlar. Ya arkadaş şimdi şöyle bir durum daha var.
Bir Nwakaeme diye bir tane adam var. Bildiğiniz üzere böyle Bey, Bay Beyin derler ona açıkçası, kısacası. Ya bu adama ne bileyim çalım falan yaptı diye kızıyoruz. Kızıyoruz falan ama adamın doğası o arkadaşlar. Yani biz o herife çalım yapma diyemeyiz. O yine çalım atar amına koyayım. Bozuk plak gibi. Dakikada bir çalım atma düşünüyor. Vallahi helal olsun. Ya arkadaşlar adamın en azından bir amacı var yani. Adamın en azından bir amacı var. Ya arkadaşlar adamın bir amacı var. Amacı da çalım atmak. Yani <laughs> Serkan Asancığım, yani senin amacın da çalım attıysan bir defans oyuncusunun çalım atmak gibi bir amacı olamaz. Bir kere onu söyleyeyim burada şimdi. Çalım atmak gibi bir amacı olamaz. Yani şimdi sen artık Messi'nin çok mu videosunu izledin? Artık yani ne bileyim yani Nwakaeme'yi çok mu izledin? Sana bu akımları Nwakaeme mi veriyor? Orasını bilemem birader. Yani sen bir defans oyuncusunun çalım yapmak gibi bir amacı olamaz. Olamaz. iki iki daha dört. Allah'ın malı ya. Vallahi mal. Ya arkadaşlar bir tane araştırma yaptım. Şu an yediğimiz kaç gol yemiş? En son yirmi birde üstüne bir üç ekli arkadaşlar. yirmi dört gol oluyor sanırım. yirmi dört gol mü yedik ama kaç gol yedik onu bilmiyorum, neyse. Fazla önemli değil. Ya arkadaşlar bir tane amaç on golü şu Serkan Dene'nin kardeşi yüzünden yemişiz biz. on gol on gol. Boru değil. Antalya Spor maçında affedersin zıplamadı. Affedersin adam resmen git kafaya vur gol attı herife. Drole. Drol müydü lan adı onun? Neyse ya, Paul Mukairu'du herhalde. Ya vallahi Serkan ben sana söyleyecek kelime bulamıyorum. Ya arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bol bol yorumunuzu bekliyorum. Bol bol soru sorabilirsiniz. Elimden gelince cevaplamaya çalışacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.